Sağlık hizmeti verilen kamu kurum ve kuruluşlarında mobbing genel uygulama haline gelmiştir.
O mobbingin adresi olarak Adana Şehir Hastanesi'ne işaret etti Genel Sağlık-İş Başkanı Derya Uğur.
Son örnek Adana Şehir Hastanesi Sağlık, Bak- Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Yasemin Kılkış'ın sağlık çalışanlarını iftiracı ve aşağılayıcı tavrıyla istifaya zorluyor olmasıdır.
Adana Şehir Hastanesi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü olarak görev yapan Yasemin Kılkış'ın sağlık personellerine mobbing yaptığı, görev yeri değişikliği için zorla talep dilekçesi imzalatmaya çalıştığı, dilekçe vermeyen kişileri ise görevden aldığı iddialarıyla çalkalanıyor.
Yasemin Kılkış yakınındaki kişilere A K P Parti Sözcüsü Ömer Çelik ve zamanın Adana İl Sağlık Müdürü Halil Nacar'dan aldığı güçten kaynaklandığını, bu isimlerin kendisini koruduğunu dile getirmektedir.
Aynı hastanede çalışan personelin daha önce mobbinge uğradık şikayetlerine rağmen açılan soruşturmaların tamamı sonuçsuz kaldı. Kılkış hakkında son olarak yirmi sağlık personelinin daha şikayeti ve tanıklığıyla yeni bir soruşturma açıldı.
Sağlık Bakanlığı'nı hukuka uygun davranmaya, ağır ve zor şartlar altında çalışan sağlık personeline destek olmaya, liyakatsiz yöneticiler hakkında gereğinin yapılmasına, kanun hükmünü uygulamaya davet ediyoruz.
Genel Sağlık-İş Sendikası da Yasemin Kılkış hakkında soruşturmanın örtbas edilmemesi için davanın yakından takipçisi olacaklarını söyledi.